Diğer bir sorumuz, kabir hayatını bitirip tekrar diriltildiğimizde bizi neler bekliyor?
Aslında bunların biraz daha teferruatlı ve daha ilmi şekilde izah edilmesi daha uygundur ama bu akşam herhalde biraz kısa kısa geçeceğiz. Gün gelecek artık dünyaya dönüş günleri ya da yeniden diriliş günleri olacak. Ondan önce insanların hepsinin ölmesi, her şeyin allak bullak olması, kıyamet günleri olayların başlaması falan devam ediyor da bir kere insanlar aynı anda dirilmeyecekler. Kıyametten önce hani derler ya kıyamet çok fecidir, insanlar kıyamette çok şey duruma düşecekler diye şeyler var. Kıyamet başımıza kopmasın diye herkes ne yapar? Çabalar. İşte bu kıyamet kopmadan önce kötüler ve iyiler, daha önce de söylemiştim, dirilecekler. Ve bu en zalimlerle en mazlumlar, peygamberler ve onlara mücadele eden zalimler dirilecekler ve onlar bugün Adalet Divanı'ndan falan bahsediyorlar şeyde, insan hakları neydi, insan mahkemesi. Orada koca koca hakimler oturmuşlar, işte birbirlerini yargılıyorlar daha doğrusu. İşte onun gibi dünyanın sonunda bu peygamberler dirilecek ve zalimler dirilecek. Büyük mahkeme kurulacak. O mahkemede zalimler yaptıkları suçları itiraf edecekler, onları anlatacaklar, onların hepsi meydana dökülecek, bilinen bilinmeyen ve sonunda onlar ölüm cezasına çarptırılacak hepsi. İşte son olarak İsa çıkacak, Hazreti İsa. İsa da diyecek ki beni de öldürdüklerini söylüyorlar. Bunun cezası yok mu dediğinde o da yargılanacak. Bilhassa Yahudiler, Hristiyanlar yargılanacak. Yahudiler diyecekler ki biz İsa'yı öldürmedik, öldürdük dedik ama aslında öyle bir şey yapmadık diyecek. Onlar biz bir senaryo hazırladık, İsa'yı ölmüş gibi gösterdik diyecekler. Dolayısıyla şeyden kurtulmaya çalışacaklar. Ölüm cezasından kurtulmaya çalışacaklar. Ama bütün Hristiyanlar, o arada Hristiyanlar hepsi şeylere şahitlik edecek. Vallahi de billahi de bu yaptı diyecekler. Ve bunun üzerine bu şahitlerin gereğine bakılarak onlar da tekrar ölüm cezası çarpılacak ve sonra İsa'nın da bu şeyi bitince kıyamet saati başlayacak. Saat başlayacak. Saat gelmiş olacak zaten Kur'an'da da geçiyor bu. Ve sura üflenecek. Her şey yok olacak. Dağlar, tepeler, gökler, yıldızlar, güneş, her şey birbirine karışacak. Ve bunlar da bu şeyin altında, bu zalimler de ölümü tadacaklar. İkinci kez ölümü tadacaklar. Sonra her şey durulacak. O arada o yaratılan, o zalimlerle beraber yaratılan peygamberler, imamlar, çok büyük insanlar bilhassa Bu peygamberler ve imamlar, 12 imamlar, imamlar deyince bütün imamlar anlaşılmasın. 12 imamlar ve diğer peygamberler ölmeyecekler. Kur'an'da bunlarla ilgili şey var. Her şey ölecek ancak Allah istedikleri ölmeyecek diye bir ayet de var. Ve artık kıyamet günleri başlayacak. Kıyamet kopacak. Her şey öldükten sonra yeniden sura üflenip insanlar dirilmeye başlayacaklar. İşte bu dirilme sonucunda herkes ne olduğunu, yani biraz önce söylediğimiz şey başlarına gelecek. Ne kadar yattık diyecekler. Birbirine soracaklar. Kimisi diyecek ya öğlenle ikindi arasında yattık diyecek. Kimisi şöyle, kimisi böyle. Yani hiçbirisi doğru dürüst bir şey söylemeyecek. Hatta en doğru konuştuğunu zannedenler diyecekler ki herhalde birkaç gün yattık diyecekler. Halbuki milyonlarca, binlerce yıl yattıkları halde hepsinin söyleyeceği bu. Ve ondan sonra bu haşir neşir günleri başlayacak. Günler, kıyamet günleri başlayacak. Kıyamet günleri mesela terazi günü var. Günahların, sevapların tartılacağı gün o bir yerde olacak. Tabii ki o zaman bazılarının sandığı gibi bu dünya gibi güneş olacak, yıldızlar, ay olacak. Çünkü zaten tamamen onlar darmadağın olmuş olacaklar. Ne güneş ne yıldız, bu ışıklar falan filan yok. Ya insan kendi sevabı ve günahı neyse ona göre biçimlenecek. Ona göre şekillenecek. Kimisinin alnında, yüzünde ışıklar olacak. O ışık sayesinde rahatlıkla her tarafı görecek. Mesela bir madencinin önünde nasıl alnında bir pilli lamba var. O lamba sayesinde o karanlıkta istediği yere gidebiliyor. Aynı onun gibi insanların kendi sevapları veya günahları ona enerji olacak. Sevabı olanların, sevabı çok olanların veya iyi olanların enerjileri çok olacak. Her tarafı aydınlatacak ama sade kendisine aydınlatacak. Yandakilere falan aydınlatmayacak. Hatta ayette bunların teferruatını inşallah başka bir zaman gireriz. Sonra söyleyecekler diğerleri, o ışıkları olmayan, yüzleri kara olanlar bize ışığınızda yararlandırın deyince onlar diyecek ki arkanıza bakın, yaptıklarınıza bakın. Biz size ışık veremeyiz. Öyle bir şeyimiz yok derler diyor. Yani öbür dünyada şimdiki gibi aydınlık olmayacak. Aydınlık bizim kendi götürdüğümüz enerjinin ışığıyla, yani götürdüğümüz günahların veya sevapların gereği olarak şekillenecek. İşte haşir neşir günleri dediğimiz bu günler, terazi günlerinde insanlar teraziye girecekler, günahları, sevapları tartılacak ama Bugün dünya sayımıyla 50 bin yıl sürecek. Oradan başka bir yere neşr olmak, haşir toplanmak biliyorsunuz, neşr olmak. Mesela defterlerin verileceği gün oraya insanlar neşr olacaklar. Orada haşir olmak için, yani toplanmak için oraya dağılacaklar. Arada büyük mesafeler var. O mesafelere insanlar gidecekler. Melekler bunları zorlayacak, diyecek ki gideceksiniz. Işığı olmayanlar karanlıkta oraya giderken zaten yeteri kadar azap çekecekler. Oraya gidecekler, orada bekleyecekler. Bir kısmı da işte alınlarda ışıklar olduğu için rahat rahat gidecek. Çünkü o ışıklar buradan götürdüğü sevapların karşılığı. Böyle böyle 50 güne yakın gün saydım ben Kur'an'da geçen. O günlerden artık 50 bin yıl mı sürer, ne kadar sürerse çok uzun bir zaman İnsanoğlu oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya döke döke gidecek. Yani günahlarını kendi, yani kimse ceza vermeden kendi yapısından dolayı çok büyük azap veya çok büyük mutluluk içinde ne yapacak? O 50 bin yılı atlatacak. Ve sonunda en son gün mağfiret günü dediğimiz cehennemin avlusunda insanlar toplanacaklar dizlerinin üzerinde. İşte din günü o gündür. Kur'an'da hepimizin okuduğu Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin. Artık o gün din günüdür. Dinin maliki sadece Allah'tır. Yani karar Allah'a aittir. Artık senin günahın, sevabın, şuyun, buyun hepsi şeyden çeke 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 geldin. Son durumu Allah diyecek ki sen cennetliksin, geç, sen cehennemliksin, geç bu tarafı diye ne yapacak? Ayıracak. Tabii o cehennem avlusunda insanlar çok perişan bir vaziyette dizlerin üzerinde oturacaklar ve bekleyecekler sırasını işte artık durumlarına bağlı olarak. İlk önce zalimler götürülecek, ondan sonra daha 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 aşağı derken en sonunda da bir kısmı cennet, bir kısmı cehennem Allah o anda bağışlayacak. Yani bazılarının sandığı gibi işte nasıl olur, şöyle şu kadar günah işledi, bu kadar günah işledi, bu nasıl cennete gider diye şeyler söylerler. Bir adaletsizlikten falan bahseder. Öyle değil. Zaten o cehennemin avlusuna gelene kadar eğer hakikaten yaptığı günahlar onda ağır bastıysa onun yaratılışından dolayı kimisi topal yaratacak, kimisi alnı ışıklı, kimisi karanlık, kimisi ne bileyim çok feci şekillerde. Binlerce yıl ne yapacak? Şeye kadar gelecekler, o cehennem avlusuna kadar ki herkes orada şeyini dökecek. Ondan sonra Allah'a kalacak iş. Allah da istediğini mağfiret edecek. Dolayısıyla Kimin efendim cehenneme, kimin cennete gideceği orada tespit edecek. Onun için din günüdür o gün. Yani işin hepsi Allah'a ait. Başka birisi orada karışamıyor artık. Yani senin günahın sevabın da artık karışamıyor. Sen yaptın yapacağın da karışamıyor. Ya Allah geç bu tarafa dediyse geçeceksin, kal bu tarafa dediyse kalacaksın. İşte onların içinde Allah tabii ki kimseye haksızlık etmez. Eğer cennet tarafına geçtiyse ne mutlu, cehennem tarafına gittiyse yandın. Ortada kaldıysan, mağfiret günü bitip de kaldıysan dahi onlar da cehenneme sürülecek diyor. O arada Araf yerlerini falan konuşmayayım şimdi. Bu mağfiret günü bitince cennet ve cehennem hayatı başlayacak. Cennete gidenler de farklı farklı mekanlarda olacaklar. Herkes aynı cennette olmayacak. Herkesin makamı değişik olacak. Mesela bir büyük şehir merkezi var. Bir de o merkeze bağlı olan ilçeler var. O ilçelerin köyleri var. İşte iyi yerler var. Ne bileyim kötü yerler var. Bir de merkez var. Şimdi herkes işte dağılacak durumuna göre. Kimisi merkezde olacak. Kimisi işte ilçelerdeki gibi. Yani daha az iyi, daha iyi, daha iyi yerlere. Orada kötü yok. İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi şekilde derecelerle mevkiler, makamları olacak. Hatta bunlar işte rüyet günleri dediğimiz günlerde Allah'ın misafiri olarak herkes merkezde toplanacak. Ve toplandığı zaman çok büyük hizmetlerde bulunacak onlara şeyler. Allah'ın yarattığı melekler ve hizmetler hayret edecekler. Kendi yerlerinde çok güzel bir hayat yaşarlarken geldikleri yere bakacaklar ki aa, bu neyin nesi? Biz Allah'ın misafiriyiz diyecekler. Ve orada da tanışacaklar, karşılaşacaklar. Meleklere diyecekler ki acaba buraya gelenler içinde benim işte hanımım orada mıydı? Ya da şu var mı, bu var mı? Sevdiği insanlardan söylediğin zaman eğer oradaysa, cennetteyse çağıracaklar, onlarla da konuşacaksın. Sohbet edecekler, şeylere yaslanıp oturacaklar. Diyecek ki mesela bir karı koca orada, karı da artık bir nefis olarak ayrı bir varlık, insan da ayrı bir varlık ve o nimetlerin karşılığında diyecekler ki ne iyi ettik de biz dünyada adam gibi yaşadık, Allah'ın emirlerini yerine getirdik de bu nimete kavuştuk, İyi yapmadık mı diye övünecekler, sevinecekler. Derken rüyet günü başlayacak. Rüyet başlayacak. Rüyette Allah'ın sıfatları tecelli görünecek insanların gözünde. Zatı değil de tecellileri. Allah öyle bir şekilde tecelli edecek ki İnsanlar ona bağlanıp kalacaklar. Günlerce, aylarca hiç ayrılmak istemeyecek. O görecekleri o şeyi o kadar mutlu edecek ki onları. Ondan sonra rüyet bitecek. İnsanlar bu sefer cennetteki şeyleri dahi küçük, zayıf görmeye başlayacaklar. Nasıl kendi makamlarından Allah'ın misafiri olarak geldiklerinde gördükleri ikramların karşılığında kendi makamlarını artık görmemeye başladıkları gibi bu sefer rüyetten sonra beklemeye başlayacaklar. Herkes yerine dağılacak. Acaba ne zaman çağrılacağız diye tekrar bir kere daha çağrılacaklar. Bir kere daha çağrılacaklar. Her şeyde Allah farklı bir şekilde tecelli edecek. Her tecellisinde de insanlar mest olacak. Böyle sonsuz bir şekilde akla hayale gelmeyecek nimetlerle cennettekiler yaşayacaklar. Cennet hayatını yaşayacaklar. Cehennem hayatı tarafı ise o da ayrı bir şey. Orada da herkesin günahına göre onların da makamları olur. Makamları demeyelim de azap yerleri olacak. Kimisi çok perişan bir yerde, kimisi başka bir yerde. Yani hiç iyi bir şey olmayacak orada. Ama çok kötüler duruma bağlı olarak farklı olacak, ötekiler farklı olacak ama bir de orada zebaniler olacak. O zebaniler ne bileyim çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. Birçok azap çekecekler ve sonsuz olarak onlar da o azabın içinde yaşayacaklar. Ahir hayat böyle devam edecek ebedi olarak. Cennet veya cehennem hayatı. Bilmiyorum <laughs> ölümle başlayan süreci toparlayabildim mi? Ben bunun inşallah bir videoda da şey yaparız bunu. İlmi, yani ilmi şeyleri de delillerini de ortaya koyarak geniş açıdan teferruatlı bir şekilde anlatırız. Ben kısa yoldan açıkladım.